Çocuklarda hiperaktivite ve dikkat eksikliği üzerine gerekli uygulamaları E F T ile yapacağız. yirmi bir gün boyunca tekrar etmek için gönderiyi kaydediniz. Dikkat dağınıklığıma rağmen kendimi seviyor, değer veriyor ve her halimle kabul ediyorum. Hayat beni seviyor. Kendimi olduğum gibi seviyorum, değer veriyorum ve kabul ediyorum. Kendim için mutlu bir yaşam oluşturmakta özgürüm. Kendimi her halimle kabul ediyor, değer veriyor ve seviyorum. Benim dünyamda her şey yolunda. Kendimi her halimle kabul ediyor, değer veriyor ve seviyorum. Her ne kadar dikkatim dağılıyor da olsa kendimi her halimle kabul ediyorum, değer veriyor ve seviyorum. Bugünden itibaren daha dikkatli olabilmeyi seçiyorum. Kolaylıkla dikkatimi işime ve öğrendiğim derse vermeyi seçiyorum. Ve öyle de oldu.